Evet, Bülent Deniz abimize talebi gönderdim. Şimdi Bülent abimizin bağlanmasını bekliyoruz. Bülent abim hoş geldin.
Selamun Aleyküm, hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Hayırlı akşamlar. Tekrardan sizi karşımızda görmek hem de böyle bir gecede görmek beni ziyadesiyle memnun etti.
Eyvallah. Allah razı olsun.
31 Aralık gerçekten bizim için çok <clears throat> önemli bir gün müdür? 31 Aralık'ta biz neyi anlamalıyız, nasıl davranmalıyız? Hemen başlayalım.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii Devlet-i Ali Ocakları'nın kıymetli evlatlarını, başta şehzademiz olmak üzere sizin şahsınızda hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Aleykümselam.
Bu akşam 31 Aralık miladi Gregorian takvimine göre yeni yıl. Tabii yeryüzü mülk, arz ve sema Allah'ın, güneş, ay, yıldızlar, onun yarattığı kevni ayetler. Biz Müslümanlar hem miladi takvimi, hem Rumi takvimi ve hem Hicri takvimi kullanmış ve kullanan insanlarız. Devlet-i Ali Osman'ın zevale uğramasıyla bu üç takvimin ikisini devre dışı bıraktılar ve sadece miladi takvim kaldı. Ki biz bundan 100 yıl öncesine kadar Rumi takvimle devlet işlerini, kamu işlerini organize ederdik. Hicri takvimle tabii ki yine her zaman olduğu gibi hem namaz vakitlerimizdeki özellikle Ramazan ayımızdaki zekat gibi önemli günlerimizi tespit ediyoruz ve güneşle de namaz saatlerimizi tespit ediyoruz. O nedenle miladi bir yıla girmenin biz Müslümanlar açısından da hayırlara vesile olmasını, geçtiğimiz yıllara nazaran önümüzdeki 2021 yılının ve gelecekteki tüm yılların başta Müslümanlara, cennet vatanımıza, aziz milletimize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini dileriz.
Amin.
Tabii biz hani Batı konseptinde bir takım değerlerini dejenere etmiş bir takım kitlelerden uzak bir tavırla bu akşam sizin yaptığınız gibi 31 Aralık'ı farklı bir boyutuyla anlamak ve anlamlandırmak ve yaşamak adına bu programı icra ettiniz. Teşekkür ediyorum. Tabii 31 Aralık'ta hem Mekke'nin fethini alternatif bir bakış açısı olarak uzun yıllardır Türkiye'li Müslümanlar değerlendirmişlerdir bu gece için. Ve son zamanlarda da, son yıllarda da çok şükür Kudüs merkezli bir duruş sergiliyorlar. 31 Aralık aslında Mekke'nin fiili anlamda fethinin günü değildir. 31 Aralık fetihin kendi günü değildir. Biliyorsunuz ocağın ilk haftasında gerçekleşmiştir miladi olarak 630'da. Ama alimler Mekke'nin fethine giden yolda Mekke'den çıkışı baz almışlar ve 31 Aralık'ı Mekke'nin fethi olarak nitelendirerek fethe giden gecedeyiz şu an biiznillah. 1390. yılındayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Güzide ordusu Ashab-ı Güzin'le birlikte Mekke'ye yürüdüğü, kovulduğu, ötelendiği, örselendiği, müminlerin işkence gördüğü, Beytullah'ın putlarla dolu olduğu Mekke'den yuvası, evi kovulmasıyla birlikte biliyorsunuz 10 yıllık Medine dönemi söz konusu ve dönüş söz konusu. Ve Mekke'nin fethiyle müminler Beytullah'ı putlardan temizlediler. Bu akşam hepimiz bir kez daha günümüz çağdaş modern putlarından önce gönül evimizi, sonra kendi evimizi, sonra mahallemizi, sonra toplumumuzu ve bütün devletimizi ve bütün insanlığı modern putlardan temizlemenin yollarını ve fethin yollarını açmalıyız. Bunun için gayret etmeliyiz. Bir önemi açısından da sizin ifa ettiğiniz İshak Danış hocamızın da Fetih sureleriyle başladı. Allah kendisinden razı olsun. Duasına amin diyoruz. Çok güzel okudu Kur'an-ı Kerim'i. Zaten sayılı isimlerden. Allah hayırlar versin, ömürler versin ve Kudüs-i Şerif'te, Mescid-i Aksa'da da onu dinlemeyi Rabbim hepimize nasip eylesin.
Amin.
Ve Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin 1516'da, bundan 504 yıl önce Devlet-i Ali Osman'ın himayesi altına Kudüs-ü Şerif'i, Bilad-ı Şam'ı aldığı günün 504. yıl dönümündeyiz. Yani insanlık tarihi açısından 500 yıl o kadar çok uzun bir vakit değil ama bizim açımızdan hakikaten 103 yıldır hasret olarak Kudüs-i Şerif'e ve Mescid-i Aksa'ya hasret müminler olarak 504 yıl önceyi hatırladığımızda hem hamd ediyoruz, hem gururlanıyoruz ama hem de yani nasıl oldu da arkadaş, koskoca Yavuz yani saraydaki rahatını, keyfini bir kenara bıraktı da önce doğudaki fitneyle Çaldıran'ı, oradan Mercidabık'a, Kudüs-ü Şerif'e ve oradan da Mısır'a yürüyerek Ridaniye ile hilafet makamını Devlet Ali Osman'a getirdi, Bab-ı Ali'ye getirdi, İstanbul'a getirdi ve nasıl oldu da o zor şartlarda Sina çölünü yayan deve üstünde, at üstünde geçti, alın teri akıttılar, can verdiler, kan verdiler de biz nasıl oldu da Mescid-i Aksa'mızı, o Yavuz'un bize olan emanetini koruyamadık sorusunu bu akşam bütün kardeşlerimizin bir kez daha düşünmesi için güzel bir fırsat olarak düşünüyorum bu akşamki programı. Dünyaya sığmamış bir adamdır Yavuz Sultan Selim.
Yani bırakın Amasya'ya, Trabzon'a, İstanbul'a, Anadolu'ya, dünyaya sığmamış bir adamdır. 50 yıllık ömrü, yani öyle çok 70-80 yıl yaşamamıştır. 50 yıllık ömründe bize çok önemli ibretlik hatıralar ve dersler bırakmıştır. Emanetler bırakmıştır. Ki kendisinin hilafet makamını Bab-ı Ali'ye getirmesiyle, Anadolu'ya getirmesiyle kutsal emanetleri de getirmiştir. Bu anlamda o 50 yıllık ömrü içerisinde 8 yıl sultanlık yapmıştır. 8 yılda 80 yıllık ömre sığmayacak büyüklükte işler yapmıştır. Hakikaten düşündüğümüz zaman Yavuz Sultan Selim'in o canhıraş, fedakarca, gayretli o tavrını bir kez daha hatırlamak ve bir kez daha bu akşam bir takım soruları kendimize sormak durumundayız. Ahmetciğim, şimdi Yavuz Sultan Selim dendiği zaman yani maalesef Türkiye'de örnek alması gereken biz gençler için Türkiye televizyonlarında, YouTube sayfalarında bile konuşulan konulara bakıyorsunuz, cinnet geçirirsiniz. Niye? Ya bu fotoğraftaki Yavuz mu, değil mi? Şimdi Yavuz bu küpeyi taktı mı? Ya sultanlar, padişahlar küpe takar mı? Bakın tartışmalara, konuşmalara. Yavuz'un küpesi, bu fotoğraf Yavuz'un mu? Bir de ya Yavuz, işte bir takım ithamlar, iftiralar da dahil olmak üzere Yavuz Alevi katletmiştir. Anlatabiliyor muyum? İşte kardeş kanı akıtmıştır gibi iki temel olgu üzerinden Yavuz'un 50 yıllık ömründeki özellikle o 8 yıllık sultanlık döneminde verdiği o büyük mücadele gölgeleniyor. Arkadaş, Yavuz Sultan Selim Han, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün müminlerin ve Allah Azze ve Celle'nin bize emaneti olan Beytullah'ı, Medine-i Münevvere'yi ve Beytül Makdis'i korumak için sefere çıkmış büyük bir kahramandır. Yani Yavuz 504. yılındayız. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri işte Kudüs'ü fethetti. Bunu bile konuşmuyorduk yakın zamana kadar.
Evet.
Allah'a şükürler olsun Kudüs bilinci arttı. Bu Kudüs bilinci üzerinden yüründükçe de bakıyoruz ki Yavuz Sultan Selim, siz bugün mübarek kabrindeydiniz Yavuz'un. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin orada kitabesi var, hayat hikayesi. Doğru mu?
Evet.
O kitabede Yavuz Sultan Selim Kudüs'ü 31 Aralık 1516'da Devlet Ali Osman'la himayesi altına almıştır diye yazıyor mu abi? Soruyorum.
Kudüs'ün fethiyle alakalı maalesef Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin türbesinin başındaki kitabede en ufak bir bilgi dahi yok.
Ha.
Sanki bu koca padişah Kudüs'e hiç gitmemiş, Kudüs'ü fethetmemiş ki ömründe yaptığı en mükemmel, en büyük işlerden bir tanesiydi ama bir satır bile maalesef yer almıyor.
Şimdi bak işte sen söylüyorsun. Ben söylemiyorum. Sen söylüyorsun kardeşim. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin mübarek kabri şerifine gidiyoruz. Saadetli huzuruna varıyoruz. Kitabeyi okuyoruz. Yavuz kim? Şimdi gençler geldi. Üniversiteli, liseli gençler okuyor, okuyor, okuyor. Tamam, güzel. Ama Yavuz Sultan Selim Kudüs'ü Osmanlı himayesine kazandırmıştır. Ve 401 yıl 3 ay 6 günlük süren Osmanlı himaye dönemi Osmanlı'nın hadimlik dönemi başlamıştır. Yani Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerine Hakimul Haremeyn dediklerinde, Mekke ve Medine'nin ve Kudüs'ün hani hakimi dediklerinde öfkelenerek haşa, nauzubillah, ne haddimize, biz ne hakimi, biz olsak olsak hademesi oluruz, hizmetçisi oluruz, temizlikçisi oluruz demişlerdir. Devlet Ali Osman'ın sultanları başlarındaki sultanlık taçlarının önüne Medine-i Münevvere'de ya da Kabe'deki tozları ya da Mescid-i Aksa'daki tozları süpüren, o süpürgenin tellerinden tutam yapıp asan bir ecdadın çocuklarıyız biz. Ama bunları maalesef, ama geride kaldı. Geride kaldı. Her geçen gün bilinçlenme.
Bülent abim, ben de tam şöyle bir müdahale yapacaktım aslında. Yani biz ecdadımızı elhamdülillah anlıyoruz, anlatıyoruz, okudukça iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Ama ecdadımızın bizlere emaneti Kudüs, Mescid-i Aksa'mız. Abdülhamit Han Hazretlerinin adeta uğruna tahtından vazgeçtiği Kudüs davası, Mescid-i Aksa, Abdülhamit Han tahttan indirildikten sonra elimizden çıkıyor. Yani biz bu emanete sahip çıkamıyoruz. Biz ne Yavuz Sultan Selim Han'ın emanetine, ne uğruna tahtı dahi bıraktırılan Abdülhamit Han'ın emanetine sahip çıkamadık.
Evet.
Yani biz emanete sahip çıkamayan bir nesil miyiz gerçekten? Ve bunu nasıl çözeriz? Yani İshak hocamızın duasına amin dedik ya, nasıl tekrardan Kudüs'ü İslam beldesi haline getirebilir, Yahudileri oradan çıkartabiliriz?
Şimdi Necip Fazıl şöyle diyordu: Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ben de diyorum ki Ahmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de bir eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Bak, biz ecdadın emaneti Ayasofya'yı bir karanlık dönemde müzeye çevrilmekten 86 yıl sonra, yani tam Kadir Suresinin tabiriyle 1000 aydan sonra Allah'a hamdü senalar olsun zincirlerini kırdık. Artık 5 vakit ezanı Muhammedi okunuyor minarelerinde ve namazlar kılınıyor. Bütün Batı dünyasının, Katolik, Ortodoks dünyasının, Siyonizmin böyle gözlerinin içine baka baka.
Elhamdülillah.
Onlar hırslarından böyle tırnaklarını yiyorlar, dudaklarını ısırıyorlar ve bu vatanın evlatları o karanlık dönemleri bir bir sabırla, dirayetle, hikmetle, ahlakla, cehd ile geride yavaş yavaş bırakarak önce Ayasofya'nın zincirlerini kırıyor elhamdülillah. Sonra da yani şimdi Devlet Ali Ocakları'nın kıymetli evlatları şu an canlı yayında bizi izliyor. Biz şimdi Elbap'la, Afrin'le, Bahar Kalkanı'yla, Barış Pınarları'yla, şimdi Bilad-ı Şam'dayız. Yani Afrin'den Halep ne ki? Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri 1516'da Mercidabık'ta, Halep'te operasyonu yaptıktan sonra Kudüs'e yürüdü. Anlatabiliyor muyum? Devlet-i Ali'nin aziz vatan evlatları yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Zincirlerini kırıyor ve aynı Yavuz döneminde olduğu gibi, Ahmet'im, Yavuz dönemini çok iyi anlamamız lazım. Yavuz Sultan Selim Han'ın küffara karşı kılıç çekme fırsatı vermediler. Bak, sultanlığı boyunca. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri içeride fitneyle uğraşmaktan bu 8 yıl içerisinde hani küffara cenk etmeye, yani batıya gitmeye bu manada, hani oğlu Süleyman gibi Viyana kapılarına yürümeye ahdi var. Roma'ya gidecek. Kızıl elması o. Ama hareket edemiyor. Niye? Doğuda bir Rafizi etkisiyle Safevi, bir Şia bakış açısıyla, halbuki temelleri Türkmen ve Sünni olan Safeviler ve Şah İsmail, ya iniyorsunuz güneyde Ramazanoğullarını görüyorsunuz. Bunlar Sünniler. Dulkadiroğulları Sünniler ama Devlet-i Ali Osman'a karşı hem Safevilerle hem Memlükler arasında duruma göre vazife alıp denge kurup Safevilere karşı Yavuz'un yanında saf tutmuyorlar.
Ki diyorlar ki Yavuz niçin Safevilerin üzerine gitti de işte batıya doğru gitmedi. Nasıl gitsin? Nasıl gitsin? Ondan 1516'dan daha 110 yıl önce, 115 yıl önce ta o bölgeden Özbekistan taraflarından gelip Anadolu'da tam Ankara meydanında, Ankara Savaşı'nda bizim belimizi kim kırmıştı Ahmet kardeşim? Yıl 1402 Ankara Savaşı Mürtet Meydanı'nda Timur ve Yıldırım Beyazıt iki evlat, iki kardeş, iki Müslüman birbiriyle niye kılıç çekti?
Türk, iki Müslüman.
Bunu çözmeden Yavuz'un gidip de Şah İsmail'le cedelleşmesinin arkasındaki derin manayı çözemeyiz. Bizim şimdi bakın, Ankara Savaşı'nın yapıldığı yere Devlet Ali Osman Mürtet ismini verdi o gün. Mürtet. Yani irtidat edenler, ihanet edenler, dönenler, arkamızdan ve sırtımızdan vuranlar. Niye? Devlet Ali Osman'ın ordusundaki bir takım paşalar, beyler o dönem Timur'la olan savaşta, savaşın tam ortasında saf değiştirdiler ve Timur'un safına katıldılar. Böylece Yıldırım Ankara'da yenildi ve maalesef Devlet Ali Osman beli kırıldı, sırtı yere geldi. Fetret dönemi başladı, Şehzade savaşları başladı. Daha sonraki dönemde hatırla, Mehmet Çelebi döneminden bahsediyorum, daha sonraki dönem. Yani o gün Devlet-i Ali'ye ihanet edip 1402'de Ankara Savaşı'nda Timur'a karşı Osmanlı'nın belinin kırılmasına sebebiyet veren ihanetten sonra oranın adı Mürtet oldu. Sonra birileri 1980'li yıllarda o Mürtet alanının adını, o Mürtet havaalanının adını Akıncı diye değiştirdi. Hatırlatıyorum. Akıncı hava üssü yaptılar orayı. Sonra ne oldu 2016'da? 15 Temmuz'da yine içimizdeki bir takım hainler, satılmışlar, mürtetler eliyle belimizi kırmak istediler. Akıncı'dan havalanan F-16'lar geldi Beştepe'yi vurdu. Geldi meclisi bombaladı. Doğru mu? Hatırlar kardeşlerimiz 2016 15 Temmuz'unu. Ne oldu orada? Tekrar bir mürtet ihanetiyle karşı karşıya kaldık 1402'den sonra. Şimdi ne oldu Akıncı Hava Üssü'nün adı? Tekrar Devlet-i Ali'nin o kadim aklı, derin aklı orayı mürtet olarak tekrar geri çevirdi. Yani ne anlatıyorum?
Peki Bülent abi.
Dengeler, Ölçülü.
O zaman şunu mu anlamalıyız? Ben araya giriyorum ama hem takipçilerimizin daha iyi anlayabilmeleri için hem de ben de sizi dinlerken aklımda oluşan soruları biriktirmeden sormak istiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Nasıl Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetmeden önce İslam birliğini kurmak için bir mücadele, bir gayret içerisine girdiyse, nasıl Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri <clears throat> gene Kudüs seferine çıkmadan önce Şah İsmail'le olan o husumete bir son vermek için o husumete son verip ondan sonra Kudüs seferine çıktıysa, bizler de bugün Ayasofya'nın açılışı, Afrin harekatımız aslında Mescid-i Aksa'ya yürüyüşümüzün birer işareti, birer alameti.
Hı hı.
Ama kendi içimizdeki birliği de elhamdülillah bir tanesini kestik. FETÖ'yü kestik ve en büyük ihanet çetesini attık. Zaten ondan sonra Kudüs bilinciymiş. Ondan sonra daha fazla artmaya başladı. Demek ki bizler de kendi aramızda birliği muhafaza edersek o zaman Kudüs'ü tekrardan Türk topraklarına, İslam topraklarına ilhak etmemiz herhalde kaçınılmaz olacaktır. Bir de şöyle, Allah razı olsun.
Özetledin.
Bülent abi, sizin, ben hem saate bakıyorum, sizin de farklı bir programınız var.
Evet. Ben evet 22'de Şevki Yılmaz hocamızla Instagram'dan canlı yayınımız olacak. Mekke'nin fethini, Kudüs'ün fethini konuşacağız kendisiyle. Buradaki kardeşlerimize duyuruyoruz.
Allah razı olsun inşallah. Sizler bu yoğunluğunuzda davetimize icabet ettiniz.
Allah razı olsun.
Bizler de o programda seve seve inşallah sizleri takip edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben son bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ahmet hocamız da bekliyor. Dua etmek için onu yayınımıza alacağız.
Tamam.
Kudüs'ün Osmanlı'ya ilhakıyla alakalı, bugünle alakalı bizi takip eden takipçilerimize son olarak ne söylemek istersiniz? Hangi mesajı vermek istersiniz?
Evet. Aziz kardeşlerim, Ahmet Bey'in de söylediği gibi biz kendi içimizdeki fitneleri bir kenara atmadan, kendi içimizdeki ideolojik farklılıklar, mezhebi farklılıklar, ırksal farklılıklar, meşrebi farklılıkları bir kenara koymadan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ölçüsünde ve bu topraklarda, bu bayrağın altında özgürce, özgürce yaşama iradesinde bu topraklara sahip çıkarak dini düşüncesi, fikri ne olursa olsun, aynı Kudüs'e yardım için giden Nuh'un gemisi gibi, Mavi Marmara gemisindeki taşıdığımız ruhta olduğu gibi her görüşten müminin bir araya geldiği, yeter mi? Yetmez. Çünkü Kudüs davası bir Müslüman davası değildir tek başına. Bütün insanlığın davasıdır. O geminin içerisinde haham vardı, papaz vardı. Yani zalime karşı mazlumdan yana tavır gösteren erdemli insanlar vardı. Onlarla da birlikte olarak biz yeryüzünde sadece Kudüs'te değil, neresinde mazlum varsa oraya o Mavi Marmara gemilerini yürütmek sorumluluğuyla karşı karşıyayız. Unutmayın ki Kudüs-ü Şerif, Hazreti Ömer'in miladi 636 yılında bir Arap olarak gelmesiyle Ortodokslardan alındı, Hristiyanlardan. Hazreti Ömer bir Arap'tı. Selahaddin Yusuf Eyyubi 1187'de Kudüs'ü bir Kürt evladı olarak kurtardı Haçlı'dan. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri bir Türkmen evladıydı. Hazreti Ömer'in bir Arap, Selahaddin Eyyubi Hazretleri'nin bir Kürt, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin bir Türkmen beyi olarak zulümlerden, baskılardan, işkencelerden, her türlü ihanetlerden temizlediği ve kurtardığı Kudüs-ü Şerif, Beytül Makdis, bugün Kürt, Arap, Türk bu üç etnik unsur başta olmak üzere birlikte beraber kardeş olacak bütün etnik kimliklerle Allah'ın rızasını gözetme ve zulmü ortadan kaldırma çizgisinde zalime Yavuz, mazluma Yunus çizgisinde bir araya geleceğiz. Ondan sonra Kudüs-ü Şerif'e inşallah bir sel gibi akacağız hep beraber.
Allah'ın izniyle.
Barış Pınarı bunun bir sele dönüşmesinin ilk adımlarıdır. İlk sinyal Karabağ'dan alındı elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hepinize hürmet ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Gecemiz mübarek olsun. Yavuz'u bir kez daha hatırlayalım. Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerini. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Yani öyle bir adam ki yani konuş konuş bitmez. Dedesi Fatih Sultan Muhammed Han, oğlu Kanuni Sultan Süleyman, Magnificent Solomon. Yani adı yeter Yavuz Sultan Selim'in. Allah ondan razı olsun. Bütün Kudüs şehitlerini ve gazilerini şimdi rahmetle anıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Amin.
Daha geniş bir programda buluşalım inşallah.
İnşallah. İnşallah Bülent abim. Ben de hem şahsım adına hem Devlet Aliye Ocaklarımızın genel merkez yönetimi adına hem tüm il teşkilatlarımız adına hem de bizleri takip eden takipçilerimiz adına bu güzel sohbetiniz ve bilgileriniz için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Geceniz mübarek olsun. Hemen Bülent abimizden sonra yayına Ahmet hocamızı davet edeceğiz.
Hürmetler. Eyvallah.
Hayırlı geceleriniz olsun.
Selametle Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Aleykümselam.